Evet, şimdi organik besinlere devam edelim. Organik besinler. Şimdi arkadaşlar, organik besinlerin öncelikle dördünü şöyle bir kıyaslayalım. Özellikle de üçünü, sonra da dördünü kıyaslayalım. Bunların enerji için kullanılma sırası. Kullanılma, şuradan devam edelim, sırası. Arkadaşlar bir, iki ve üç. Dördüncü organik besin olan vitamini biz enerji için kullanmıyoruz. İlk olarak vücudumuz, biraz kısaltma kullanacağım burada, karbonhidratları kullanır. Karbonhidratlar bittikten sonra yağları, onlar da bittikten sonra proteinleri kullanır. Şimdi başlık başlık hepsini vereyim. Ondan sonra burada birkaç tane örnek yapacağım size. Enerji için kullanılma sırası yapıya katılma sırasıyla ters olmalıdır. Yapıya katılma, parantez içinde depo diyelim. Buradaki sırada çok kullandığım en az yapıya kullan- katılır. En az kullandığımsa daha çok depo edilir. O zaman proteini az kullanıyorsak bizim vücudumuzda çok protein vardır. Karbonhidratı çok kullanıyorsak da vücudumuzda karbonhidrat daha az bulunmaktadır. Peki şimdi sizi şaşırtacak bir şey. Enerji potansiyelleri. Enerji potansiyelleri. Mesela her birinden eşit miktarda yakıldığında, vücut tarafından yıkıldığında nasıl enerji veriliyor? Evet, yağların enerji potansiyelleri proteinden ve karbonhidratlardan oldukça üstün. Hatta bunu sütun grafikle gösterirsek yağların dokuz buçuk, proteinlerin dört virgül üç, karbonhidratların ise dört oranında oranları bulunmakta. Peki şimdi aklımıza şu takılabilir. Yağlar bu kadar çok enerji vermesine rağmen neden karbonhidratlar ilk sırada kullanılıyor? Bunun cevabını şimdiden verelim. Karbonhidratların kullanılması çok kolay. Suda kolay çözünmeleriyle birlikte vücut tarafından kolaylıkla kullanıldıkları için ilk sırada karbonhidratlar. Peki uzun süreli açlık durumunda karbonhidrat almıyoruz, açız, yediğimiz yemekler yok. Ne oluyor? Bir zayıflama periyoduna giriyoruz. Yağlarımız yakılmaya başlıyor ve deri altı yağ tabakamız inceldiği için zayıfladığımızı düşünüyoruz. Fakat bu sağlıklı bir zayıflama mı? Kesinlikle açlıkla zayıflamaya kalkmayın. Daha sağlıksız sonuçlara katlanmak zorunda kalırsınız. Bu sağlıksız bir zayıflamadır. Yağlar yıkıldığı için, vücuttaki depo edilen yağlar azaldığı için ne oluruz? Biz deriz ki oh ne güzel zayıflıyorum. Proteinlerin yıkılmasını ise bir binanın sütunları gibi düşünün. Şimdi bir binamız var. Kapısı penceresi yoksa bina gayet rahat ayakta durur.
Daha sonra işte kapı eşikleri olsun, bazı duvarlar olmasa da, ara duvarlar olmasa da o bina ayakta durur. Ama protein o binanın sütunu, yapıya katılan en önemli şey ve açlık durumunda, uzun süreli açlık durumunda proteinler yıkılmaya başlandığı için insanlarda inanılmaz bir zayıflık, halsizlik ve bağışıklık sisteminde de düşük görülmekte. Yapıya katılma sırası dedik. Protein, yağ ve karbonhidratlar. Şimdi proteinler yapımızda oldukça fazla miktarda var. Yağlar buna nazaran daha az, karbonhidratlar da en az. Peki inorganikleri de buraya katarsak nasıl bir sıralama yapmamız gerekir? İnorganik maddeleri de katarsak. Mesela su en fazla miktarda olmayacak mıdır? Yapımızda bulunması olarak. Çünkü bazı sorularda geliyor, vücudumuzun yüzde altmışı su dedik. Karbonhidrat, şey su, protein, yağ, karbonhidrat. Şurada da mineraller olacak. Mineraller de vücudumuzda oldukça fazla sayıda, oldukça fazla miktarda depo edilmekte. Vitaminleri de alırsak eğer, her ne kadar yapımıza katılmasa da o anki bulunma miktarı olarak düşünülürse en az sırada vitamin olacak. Şimdi burada çok aklımızı karıştırmasın diye şunları siliyorum. Bunlar size verdiğimiz ek bilgilerdi. Zamanı geldiği zaman sorular üzerinde de bunları göstereceğiz. Enerji potansiyelleri dedik. Şimdi bir örnek yapalım hemen. Uzun süre aç kalan bir insanda açlık gün sayısı diyelim. Bir besin, bir başka besin ve diğer bir besinin miktarı gösterilmiş. X, Y ve Z olarak verirsek eğer, X, Y ve Z besinleri acaba hangileridir? Beraberce düşünelim. Bakıyorum X besini vücutta oldukça fazla miktarda gözleniyor. Y ondan daha az, Z daha da az. Şimdi şuraya baktığımda protein, yağ, karbonhidrat gibi görüyorum. Şimdi emin olmak için açlık gün sayısına bakalım. Açlık gün sayısı arttıkça ilk olarak Z tükenmiş. Demek ki ilk kullanılan burada. O zaman ben bunu anlıyorum ki Z karbonhidrat, Y baş harfi yağ, X ise protein olmakta. Evet, şimdi konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz.